Evet, günaydın, günaydın, günaydınlar efendim. otuz bir Ağustos Perşembe gününden herkese merhabalar. Bugün içerideki kadro çok dinamik, çok genç. Ee, herkese sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz efendim. Ee, bugün size bir tarif vereceğiz ama yemek tarifi değil, ne tarifi olduğunu ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım efendim. Evet, başlayalım. Yenigün Gazetesi'nin manşetiyle. <coughs> Muğla'nın suyuna dinamit demiş Yenigün manşeti. Muğla'nın Köyceğiz ve Ortaca ilçelerinde yeraltı suları krom madeni tehdidi altında. İklim krizi nedeniyle suların azaldığını belirten köylüler kalan suyu da madende pat, e, patlatacak dinamitler sebebiyle kaybetmekten endişeli diyor. Aa, hazır konumuz bak buysa, buyken, yerel yöneticilikken, e, genel merkezi yönetimken dünkü konserden bahsedelim isterseniz biraz. Dün otuz bir otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılında coşkuyla bir İzmir şenlik halindeydi ve coşkuyla kutlandı yüz birinci yıl. Ee, ama dün akşamki Fatma Turgut konseri maalesef ki fiyaskoydu. Neden fiyaskoydu? Çünkü Fatma Turgut hanımefendinin çıkmış olduğu o sahnenin konumlandırılmış şekli gayet kötüydü ve berbattı. Ee, ekran, şimdi burası sahne olsun. Yüzüm size dönük, size karşı şarkı söyleyeceğim. Size söylüyorum ama yanımdan, sağımdan, solumdan beni izleyenler beni duymuyorlar. O yüzden konum çok yanlıştı. Sadece sahnede hoparlörler vardı. Sadece e, karşı taraftakiler duyuyordu. Karşı tarafın alanı da çok zaten kısa. Hatırlayın o kordonu, Gündoğdu Meydanı'nı hatırlayın. Normalde konserler her zaman kordon tarafından konak tarafına doğru sahne kurulur. Böyle uzunlamasına bir e, insan yığımı olurdu. Bu sefer ne yapmışlar? Kordonun binalarını arkaya alın, denize doğru yüzünü vermişler konserin, sahnenin. O yüzden kısa metrajlı bir kalabalık vardı. Herkes sağa solda durmak zorunda kaldı. O yüzden de sağda solan Beyefendiler, hanımefendiler, küçükler, büyükler, yaşlılar, gençler ne oldu? Bu şekilde konserden müzdarip oldu. Evet, bunu e, yanlış hatırlamıyorsam Kültür ve Turizm Bakanlığı yapıyordu konseri. E, herhalde biraz tecrübesizlikten kaynaklı olduğuna inanıyorum. İzmir'i tanımayan bir yapı demek ki hakimse kaymakamlığa, valiliğe ve İl Tarım Müdürlüğü'ne, şey Tarım ve Kültür Bakanlığı'na, o yüzden gayet normal diyorum. Ee, AK Parti iktidarını da bu konuda eleştiriyorum efendim. Evet, ne yapalım? Şimdi döndük ya buraya, Muğla'ya döndük. Ee, burası aslında güzel bir projeyle, güzel bir yerel yöneticilikle iş hallolabilir. Ama bizim genel olarak yerel yönetimlerimizde kadrolardaki geri kafalılıktan dolayı bu mümkün olmuyor efendim. Bu genelde de var, iktidarda da var. Şimdi çok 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 iyi tanıdığım bir partili bürokrat var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama bir belediyede, İzmir Belediyesi'nde, ilçe belediyesinde ne yapıyor efendim? Bürokratlık yapıyor, başkan yardımcılığı yapıyor. Ee, merkezi ve büyük bir ilçenin bürokratlığını ve belediye başkanlığını yapıyor. Şimdi kendisine çok güzel işler yaptığını söyleyebilirim. Güzel bir e, network'ü var. İşte donanımlı e, ve proje noktasında ciddi anlamda katkı sunabilecek bir insan ki öyle de yaptığı işler her zaman takdir toplayan bir iş. Şimdi onunla birlikte oturuyorum geçen gün. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz efendim. Ee, bir gün bu ilçede bir uzay tesisi yapılacak. Neden yapılacak? İşte çocuklar gelsin, gitsin vesaire falan filan derken işte çocuklar evreni tanısın, gezegenleri tanısın, uzayı bilsin, görsün, etsin diye. Ee, ama projeyi yapıyorlar, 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 iş tıkanıyor. Bizim hocamızı çağırıyorlar, hocamız geliyor. İşte projeyi şu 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 günde bitireceğiz, şunu şunu onu onu yapacağız. Hemen güzel bir planlamayla projeyi hallediyor, bitiriyor, gidiyor. Bir başkan yardımcısı daha var. Bu başkan yardımcısının başkana ahtı vefası oldukça yüksek. Ne başkan bunsuz yapıyor, ne başkan yardımcısı başkansız yapıyor. Ayrılamıyorlar, etle tırnak gibiler. Ama e, bu şekilde devam eden bir süreç. Uzun zamandır bu şekilde böyle. Bu beyefendi ne diyor biliyor musunuz? Ya çok güzel yapalım edelim de burası Almanya değil ki kardeşim diyor. Park yapalım diyor. Ya kardeşim burası nasıl Almanya değil? Almanya'yı övüyorsun, konuşuyorsun, ediyorsun falan filan. E iş icraata gelince, iş paraya gelince, iş iş yapmaya gelince burası Almanya mı kardeşim diyorsun. Yok öyle bir dünya. Ee, bu ikinci bölgeden bir belediye diyeyim size. Karşıyaka taraflarından, Karşıyaka değil, Karşıyaka tarafından Foça'ya doğru bir gidin diyeyim.
O şekilde belki iyice anlaşılır. Evet, davacı oldular diyor. Muğla'da Milas'tan sonra Köyceğiz ve Ortaca ilçelerinin de yeraltı suları maden tehlikesi altında. Damla madenciliğin <coughs> Köyceğiz ve Ortaca'da yapma, yapmayı planladığı yeraltı krom madeninde çevresel etki değerlendirmesinde ÇED gerekli değildir kararı verildi. Köylüler yürütmeyi durdurma talebiyle dava açtı diyor. Patlama yapılacak diyor. Tarımsal faaliyet yapılan bölgede maden için dinamit patlatacağını ifade eden avukat Neşe Yüzak, tarihi ve doğal koruma alanlarında da sahip olan bölgede yeraltı krom madeni kabul edilemez dedi. Jeolog Eşref Atabey ise krom cevherlerinin olduğu kaya damarlarında asbest riski de bulunduğunu söyledi diyor. İş iyice çözülmez bir hale gelmiş durumda. Alt manşete bakıyorum. Hayaletler düzenini delip geçeceğiz. İzmir'de otuz Ağustos Zafer Bayramı her zamanki gibi coşkuyla kutlanırken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, geçmişten aldığımız ilham ve içimizde asla tükenmeyecek olan umutla bu hayal, e, hayaletler düzenini gelip geçeceğiz dedi diyor. Evet, e, yan tarafa bakıyorum. Aslanoğlu mevcut il başkanı doğal adaydır. C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ilçe kongrelerinin yapıldığı süreçte yıpratılmaya çalıştıkları, çalıştı, e, çalışıldıklarını belirterek genel merkeze başkanımızın arkasındayız dedi. Bugün adaylığını açıklayacak olan Aslanoğlu mevcut il başkanı doğal adaydır yorumunu yaptı diyor. <coughs> E, bugün Perşembe, yarın Cuma günü aday açıklamasını yapacak mevcut il başkanı Şenol Aslanoğlu. Altın Koza'da emek hırsızlığı iddiası. Altın Koza Film Festivali'nde finale kalan Ceylin adlı yapımda emek hırsızlığı yapıldığı öne sürüldü. Aynı zamanda film afişinin de çalıntı olduğu iddia ediliyor. İsmi afişte yer almayan yönetim, yönetmen Ozan Sihay çekim aşaması ve sonrasında yaşananları Yeni Gün'e anlattı. Nurcan Etik'in haberi olarak da koymuşlar efendim. Evet. Deniz Berktay, Doğan Karabulut, Nurcan Etik, Gökmen İlkim. Köşe yazılarını Yeni Gün'de paylaşmışlar efendim. Evet. İz gazeteye bakıyorum hızlıca. Kamu emekçileri endişeli, hakemin tarafı belli. Toplamda altı milyon memur ve memur emeklisinin ilgilendiren sözde toplu sözleşmenin düğümünü bugün hakem kurulu çözecek diyor. on bir üyesinin yedisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belirlediği hakem kurulunun kararına hiçbir şekilde itiraz edilmeyecek. Milyonlarca kamu emekçisi endişeli çünkü hakem taraf tutuyor ve tarafı ezilen emekçilerden yana değil diyor İz Gazete bugünkü manşetinde. Özdereli gençlere yüzüncü yıl armağanı spor tesisleri olmuş efendim. Evet. İlk Ses gazetesi bugün İzmir'de zafer coşkusu. <coughs> yirmi altı yamuk mu yapmışlar? Ha, bilerek yamuk yapmışlar. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan ve otuz Ağustos'ta zaferle taçlandıran Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanıldığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı İzmir'de coşkuyla kutlandı diyor. Destanımızı unutmayacağız. Büyük Zafer anadı. Soyer'den umut mesajı başlıklarıyla da devam etmiş. Marşlar tek ağızdan söylendi diyor. Türkler Anadolu'dan çıkmayacağını gösterdi. Çok büyük önem taşıyor. Da bu haberin de devamını getirmişler efendim. dokuz Eylül gazetesine bakıyorum hızlıca. Hem yurtsuz hem evsizler. Ege Üniversitesi. Üniversite kazanan öğrenciler barınma telaşı sardı. K Y K yurtlarına yerleşemeyen gençler on beş ila yirmi bin T L'yi bulan kira fiyatlarını görünce şaşkına döndü. Çocuk okutmanın ekonomik yükü altında ezilen veliler okul kaydı don-, donduruyor diyor. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, hakkımızı alacağız demiş Ege Üniversitesi'ndeki bu genç kardeşlerimiz. Bu eski bir fotoğraf galiba. Çünkü ne var? Ağzında maske var. Pandemi dönemine ve kış değil. Aa, bir de ceket var. Bilmiyorum. Her neyse. Urla'nın sakızlarında ilk hasat demiş. Bu şekilde devam etmiş. Evet. Ege Telgraf gazetesindeyim. <coughs> yüz birinci yılında da onur ve gururla Türk milletinin e, dirilişine zamanın şahit olduğu otuz Ağustos Zafer Bayramı törenlere, törenlerle kutlandı. İzmir'deki kutlamalarda Mehmetçiğin geçişi gurur oldu, anlar sahne oldu diyor. Evet, göğüsleri kabarttı, enseyi karartmayalım başlıklarıyla devam etmiş. Büyükşehir'den sporcuya destek, yılda bir kontrol şart demiş. Ege Telgraf Web T V'de yayınlanan Doktor Fulya'nın köşesinden programına katılan operatör Doktor Özgür Çağdaroğlu meme kanserinin tedavisine ve alınabilecek önlemleri anlatmış. Evet, Haber Ekspres gazetesini de alalım ekrana.
İzmir'de zafer coşkusu yaşandı diyor. İzmir'de otuz bir Ağustos zaferinin yüz birinci yıl dönümü resmi törenle kutlandı. Kutlamalara katılanlar ellerindeki Türk bayraklarıyla yıl dönümü coşkuyla ortak oldu. Başkan Tunç Soyer, çok gururluyuz. yüz birinci sene önce, yüz bir sene önce o koşullarda o büyük zafer kazanıldıysa bizim aşa-, aşamayacağımız bir engel yoktur demiş e, Tunç Soyer. Evet. Bakanlar veremiyor, iş insanı bulamıyor diyor. İSTO Başkanı Özgen'den kredi isyanı. Elleçlenen yük artıyor, limanlara müdahale şart <laughs> diyor. Soyer Türkiye'ye umut olacağız demiş. doksan ikinci İzmir İnternasyonel Fuarı noktasında. <coughs> Evet. Yeni İzmir. İki çeşmelikte çözülmeyenler var diyor. Yapılacak, yapılacaklar cekcakla anlatılıyor. Söylenenler bir türlü yapılmıyor. Seçim yaklaştıkça vaatler birbirini izliyor. İzmirli otopark sorunuyla boğuşuyor. Yetkililer ise otuz altı yıldır hizmet veren mezarlık başındaki katlı otoparkın yıkılacağını söylüyor. İki çeşmeliğin çözüle-, çözülmeyen iki sorunu ortada duruyor diyor. Bir katlı otopark, bir de spotçuların dükkan önüne mal sermelerinden bahsediyor. yüz yirmi birinci yılda aynı tutkuyla demiş. Ee, kayıp ekonomistin köpeği geri dönmüş. Balıkesir'in Gö-, Gönen ilçesinde yetmiş gün önce kaybolan ekonomist Korhan Berzengin, kö-, Berzengin Doberman cinsi köpeği köye geri döndü diyor. Ne kadar güzel, bak unutmamış köyünü. Herkes köyüne dönüyor. Ya herkes köyüne dönsün de biz de metropolde biraz rahatlayalım ya. Biz İzmirliler olarak şikayetçiyiz. Çok fazla göç var. Yeni Asır Gazetesi'ni alalım hızlıca. Abi bu alanı da çok daralttık ya. Bunu biraz öne çektik ya. Evet. Hediyesi sonu oldu diyor. Oğlu için aldığı araçta can verdi diyor. Hediyesi sonu oldu. Ay çok kötü bir haber. Okumayacağım. Devlet burada, C H P nerede? Nasıl C H P nerede? Tunç Soyer de oradaydı. Başkente çifte coşku demiş. Büyük Zafer'in yüz birinci yılını gururla kutladık demiş. Evet. Cumhuriyet Gazetesi'ne bakıyorum.
Ulu Önder'in Başkomutanlığı'nın yaptığı zafer coşkuyla kutlandı. yüz bir, yüz bir yıllık büyük gurur demiş. Yurttaş Anıtkabir'e koştu demiş. İstanbul Valiliği halka açık yerlerde tüketimin cezalandıracağını hatırlattı. Alkol yasağı hamlesi mi? Yok artık be. Ben sahile gidip belki oturacağım, alkol kullanacağım. Bununla mı engelliyorsunuz? Yok artık canım, sen de abartmayın. Yıkama işi belediyeye kaldı diyor. İmamoğlu her şey çok güzel olacak mesajı vermiş. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu, İYİ Parti, kimin Akşener'le mi görüşmüş? Lider Akşener'in ben İmamoğlu ve Yavaş'ın Türk milletinin çağrısına yanıt vereceğini sandım. Onlara ateşten gömleği giydirmeyi beceremedim. Sözlerini soran gazetecilere her şey çok güzel olacak diye yanıt verdi diyor. Evet, gazetemizin, gazetelerimizin manşetlerini sizlerle paylaştık. Gayet güzel bir program oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın Cuma mübarek gün. Herkesin Cuma mübarek gününü kutluyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.